Karma nedir? Karmamı nasıl temizlerim? Geçmiş yaşam karmalarım olarak bu hayatıma neler getirmiş olabilirim? Bunları nasıl anlayabilirim? Ve bunlar gibi uzayıp giden sorular son zamanlarda günlük yaşantımızda da çok fazla üzerinde konuşur, düşünür olduk. Hatta espri bile yapar olduk. Şimdi bununla ilgili biraz sohbet etmek istiyorum sizlerle. Çünkü bazen yanlış anlaşılmalar olabiliyor. Öncelikle karma yasasına, spiritüel yasalar içerisinde karma yasasına geçmeden önce karmanın ne demek olduğunu anlamamız gerekiyor. Mantığını anladıktan sonra bilinçli farkındalık geliştirerek her alanda uygulayabiliriz hayatımızda. Karma aslında Sanskritçe bir kelime, yapmak, eylemek, yani eyleme geçmek anlamındadır. Bir eylemde bulunmak anlamındadır. Tam olarak eylem demek aslında. Dolayısıyla yaptığım herhangi bir eylem, en basiti bir adım atmak, sonra diğer adımı atmak beni bu noktadan bu noktaya getirir. Demek ki yaptığım her eylem en küçüğünden en büyüğüne kadar mutlaka bir gün yansıma olarak karşıma çıkacaktır. Bu ilişkiler, aile, iş yaşantısı, parayla alakalı konular veya herhangi başka bir şey olabilir. Bu şekilde düşündüğümüzde bazen çok genele yayabiliyoruz aslında. Neden böyle oldu? Neden genel olarak benim hayatım? Neden gen-, hep genel olarak düşünebiliyoruz? Çok küçük şeylerin içinde saklı aslında karma biraz da. Örneğin eleştirirsen eleştirilirsin. Bu kadar basittir. Yani karmanın kralı Satürn'ün de dediği gibi ne ekersen onu biçersin. Karma yasası tam olarak böyle işler. Ama bizim burada her zaman bir seçim yaparak bunu düzeltme şansımız vardır. Karma yasası bu anlamda tek başına işliyormuş gibi gözükse de sonuçlarını kabul etmek, inkar etmek yine bizim seçimlerimize bağlıdır. Örneğin aynanın karşısında ağlıyorsunuz. Aynaya bakıp bu benim gerçeğim değil diyebilir misiniz kendinize? Diyemezsiniz. Çünkü aynadan size yansıyan da yine ağlayan siz olacaksınız. İşte tam olarak böyle çalışır. Çok sayıda ama ben iyi bir insanım, ama ben kimsenin kötülüğünü istemiyorum ki gibi sözler duyuyorum. Yani iyi bir insanım ama bunları bunları yaşıyorum. İyi bir insanım ama bunlar bunlar oluyor.
Konu aslına bakarsanız eyleme tekrar dönecek olursak işin mantığını iyice anlamak için iyi ya da kötü olmakla çok alakasızdır. Bu konuda sevdiğim yazarlardan Michael Brown'un çok güzel bir sözü var. Der ki, evrende yasalara tabi bir şekilde yaşıyoruz. Örneğin çekim yasası. Bir binanın üst katına çıkıp aşağıya atlarsanız iyi ya da kötü bir insan olmanızdan bağımsız olarak yere düşersiniz. İyi ya da kötü olmanızın bir önemi yok. Yaptığınız bir eylemin bir yansıması, bir karşılığı, bir sonucu var. Oradan atlarsanız iyi insan olmanız sizi kurtarmayacak. Sonuçta yer çekimi yasası var. Yere düşeceksiniz. İşte tam olarak bundan bahsediyoruz. Bu yüzden de her an yeni bir seçim yaparak ilerleyebiliriz. Mesela karmalarımızı nasıl temizleyebiliriz? Bu noktada şöyle bir ayrım söz konusu oluyor aslında. Geçmiş yaşam karmaları ve gelecek yaşama bu yaşamdan götüreceklerimizi düşünüyoruz. Evet, e, zaman zaman bu e, mantıklı olabilir. Çünkü bazen gerçekten açıklayamadığımız durumlar söz konusu olabiliyor. Daha kadersel veya daha karmik şeklinde açıklayabiliyoruz bunları. Elbette belki de geçmiş yaşamlarımızdan birçok konu getirmişizdir bu hayatımıza. Ama biz şu anda burada hala yarın için yeni bir karma yaratıyoruz. Mesela şu an bulunduğunuz noktayı düşünün. Etrafınıza bir bakın, hayatınıza bir bakın. Bu noktayı ben istemedim diyebilir misiniz? Diyemezsiniz. İşte bu noktada karmayı temizlemek aslında mümkün değil. Sadece yeni ve istediğimiz bir şekilde yeni bir yaratım yapmak mümkün. Örnek veriyorum yine. Markette alışveriş yaptık, sepetimizi doldurduk, kasaya geldik ve ben bu sepettekileri ben koymadım bu sepete diyoruz. Yo, ben koydum. İşte bunu kabul etmemiz gerekiyor. Evet, ben bunları seçtim ve bunları sepete koydum. Kabul ediyorum. Fakat bundan sonra bunları seçmek istememeyi seçiyorum. Örneğin her gün televizyon izleyerek gelişebilir misiniz? Yani ben aslında çok gelişmek isteyen bir insandım. Aslında çok iyi şeyler yapabilirdim. Neden yapmadınız? Alışkanlıklarımız ya da işte robotikleşmiş hareketlerimiz diyoruz alışkanlıklarımıza. Yani bilinçsiz olarak yaptığımız şeyler bizi sürekli belli bir noktaya getiriyor. O yüzden hayatın içerisinde her gün, her yeni doğan gün yeniden bir seçim yapma şansımız var. Sadece yaptığımız eylemler, eylem, söz söylemek, düşünce tarzımız. Sürekli kötü şeylerle besleniyorsak, sürekli kötü sözlerle ve kötü düşüncelerle de besleniyorsak sürekli kötü şeylerle karşılaşırız. Yalan söylüyorsak bize de yalan söylerler.
Para çalarsak bizden de bir şeyler gider. Yani, e, iki iki daha dört kadar nettir bu konu. Ve şapkaları gerçekten önüne alıp kendine samimi olduğu zaman kişi bu konu tamamen çözülür. Yani eğer buna karma temizliği diyorsanız karma temizliği diyebilirsiniz. Ama önemli olan kabul etmektir. Şimdi size bu noktada kendimle ilgili küçük bir örnek vermek istiyorum. Bununla ilgili bu arada size binlerce örnek verebilirim aslında yaşadığım. Ama, e, hiç unutamadığım ve çok çabuk tezahür eden bir tanesini anlatmak istiyorum burada. Sanıyorum iki bin on bir ya da iki bin on iki yeni yıla girme zamanı, yani otuz bir Aralık günü son koşturmalarım. E, eksikler için tekrar alışverişe gittim. Yemek yapacağım, akşama hazırlanacağız. E, ünlü bir, aslında dondurmasıyla ünlü bir, e, yerden çok güzel pastalar yaptıklarını gördüm yeni yıl için. Pasta almak istedim ve onların kavrulmuş Türk kahvelerini de seviyorum. İki pakette taze kavrulmuş Türk kahvesi aldım. Pastamı aldım. Çok kalabalıktı. E, müthiş bir koşuşturma vardı dükkan içerisinde. E, ben pastamı ve kahveleri bir poşet içerisinde aldım. Kredi kartıyla ödeme yapmıştım. Hızlı bir şekilde işlemleri tamamladık. Arabaya bindim, eve geldim ve fişe baktığımda on lira ödemiş olduğumu fark ettim. O dönemin parasıyla sanıyorum o kahveler beş liraydı bir tanesi, iki tanesi on lira. Ama hatırladığım kadarıyla pasta kırk liraydı. Yani benim aslında elli lira gibi bir ücret ödemem gerekiyordu. Ama sadece on lira ödemiştim. Muhtemelen bana pastayı veren kişiyle kahveyi veren kişi farklı olduğu için ve kasadaki kişi farklı olduğu için o hengamede bir karışıklık, bir eksiklik oldu ve benden sadece kahveler alındı. Sonra dedim ki bu da bana yeni yıl hediyesi olsun. Tekrar gidip şimdi oraya ödeme yapamayacağım. Açıkçası biraz üşendim. Biraz da belki de bunu bir yerlerimde kar saymışımdır. Olamaz mı? Ne diyordu kainat bize? Her iyinin içerisinde nokta kadar da olsa bir kötülük, her kötünün içerisinde de nokta kadar da olsa bir iyilik vardır. Buraya kadar her şey çok güzel. Yeni yıla girdik güzel dileklerle, güzel niyetlerle. Bu arada genel olarak iyi bir insanımdır. Nereye kadar iyi bir insanımdır? Bana dokunuluncaya kadar birçok insan gibi iyi bir insanımdır. Yeni yıla girdik ve yeni yıl sabahı büyük bir coşkuyla uyandım. Güzel bir kahvaltı hazırlayacağım. Taze ekmek ve günlük süt almaya yola çıktım arabayla. O zaman bir sitede oturuyordum. Geçerken şuraya park, şurada park etmiş arabalar vardı ve onlardan bir tanesi hızlı bir şekilde geri geri gelerek bana çarptı.
Ve arabanın sol tarafı, şoför kapısı ve arka koltuğun, e, arka koltuğun kapısı da komple içeri göçtü diyebilirim. E, bayağı kötü bir kaza oldu durup dururken. Çok da yavaş gidiyordum. Sitenin içerisindeydik. O kişi de beni fark edememiş. Bir anda, e, olaylar gelişti ve yine o dönemin parasıyla sanıyorum bin yedi yüz elli lira gibi bir masraf çıkmıştı arabaya. kırk lira kar ettiğimi düşünürken bin yedi yüz elli lira gibi bir masraf, e, söz konusu olmuştu. Korkmakta yanıma kar kalmıştı. İşte benim karım bu olmuştu. Peki benim orada oturup da aslında ben iyi bir insanım, ben kimseye kötü bir şey yapmadım ki neden bu benim başıma geldi diye sormamın artık bir mantığı var mıydı? Yoktu. Çünkü bunu tam olarak ben istemiştim. Ben bunu sipariş etmiştim. İşte hayat içerisinde yol alırken bazen bazı küçük detayları kaçırabiliyoruz. Ya da bazen bazı taraflarımızla yüzleşmek, egomuzu aşmak daha doğrusu, inkar etmek daha kolay olabiliyor. Egoyu aşıp da kabule geçmek biraz daha zor olabiliyor. Egoyu aşamadığımız zamanlarda da parmağımız hep karşıları gösteriyor, karşı tarafları gösteriyor. İşte, e, aslında ben çok çalışkan, çok zeki bir öğrenciydim. Ailem beni daha çok destekleseydi profesör olabilirdim. Ailesi hiç desteklememiş. Hatta nerelerden, ne koşullardan gelip de tek başına neler yapan insanlara hepimiz şahit olmuyor muyuz? Bunun gibi, e, kabule geçilip sorumluluk alınamadığında hayat o şekilde devam ediyor. Bu sefer kurban psikolojisi devreye giriyor. Hep başkaları suçlu, başkaları kötü, biz mükemmeliz, biz çok iyi bir insanız. Ama o kendini mükemmel ve çok iyi zanneden insanların hayatlarına baktığınızda veya hayatlarındaki insanlara baktığınızda çok net bir şekilde görebiliyorsunuz bazen. Ee, özellikle iş hayatında o kadar çok şey yaşadım ki tonlarca örnek verebilirim. Sanmayın ki herhangi birinin yaptığı bir şey orada yanına kar kalıyor. Biz görüyoruz veya bazen göremiyoruz. Sanmayın sakın. O kadar iki iki daha dört kadar net bir konu ki bu. Ne ekersek onu biçiyoruz. Bu kadar. Nokta. Ben çok kötü bir insanım, hırsızım, şöyleyim, böyleyim deyip de krallar gibi yaşayıp mutlu olan biri var mıdır? Huzursuz olup kötü davranan, sevgiden uzak büyümüş, gerçekten ağzından sürekli çirkin sözler çıkan, çok çabuk bir insanı harcayabilen bir insanın hakikaten sevmesi ve sevilebilmesi mümkün mü mesela?
Bir düşünün, etrafınıza bir bakın, gözlemleyin, kendinize bakın, kendi hayatınıza bakın. Gerçekten de yaptıklarımız her neyse tam olarak onun karşılığındaki yansımalarını görüyoruz. Tam olarak bu. O yüzden işte evrende mış gibi yapmak kabul görmüyor. Siz herhangi birini kandırabilirsiniz. Kandırırsanız kandırılırsınız. Bu bu kadar. Siz kandırmış olursunuz ve kandırılırsınız. Karşı tarafın kanıp kanmaması önemli de değil. Ee, yani birbirimizi kandırabiliriz ama sistemi bu yüzden kandıramıyoruz işte. Ve ben gerçekten bu yüzden sözlere bakmayı bırakalı çok uzun zaman oldu sanıyorum. Ya aslında ben seni çok seviyorum mesela. Görebiliyor muyum bunu eylemde? Hayır. O zaman eylemlere bakalım. Veya hayat o kişiyi nereye getirmiş buna bakalım. Çünkü eylemlerinin karşılığını alıyorsa ama bana farklı konuşuyorsa bir yerde bu matematikte bir problem var demektir. Bir sıkıntı var demektir. Bu şekilde kendi hayatlarımızı da gözlemleyerek ilerleyebiliriz. Sürekli yeni seçimler yapma şansımız var. Her gün yeniden. Ben bunu değiştireceğim diyebiliyoruz. Bu özgür irade bize verilmiş. Bize akıl verilmiş. Düşünme yetisi verilmiş. Özgür iradeyle seçim yapabilme gücü verilmiş. İşte mucizenin kendisi bu. Sonsuz olasılıklar dünyasında yaşıyoruz. Hatalı bir seçim yaptığınızı mı düşünüyorsunuz? Tamam, kabul edin. Herkes hata yapabilir. Bunu değiştirecekseniz sorun yok. Sonrasında bundan sonraki seçimlerinizi daha dikkatli yaparsınız. Öğrenmiş olduk. Kar olan öğrenmek oldu. İşte hep bu şekilde düşüneceğiz. Karma birazcık, birazcık değil tam olarak böyle çalışır aslında karma yasası. Geçmiş yaşam karmalarıyla alakalı da çok merak ediyorsunuz, çok sorular geliyor. Danışmanlıklarda da konuşuyoruz bunu zaten, birebir danışmanlıklarda. Ama şunu da eklememde fayda var. <clears throat> Elbette neler getirdiğimiz önemli olmakla beraber hayatın içerisindeki her şey bir sembol diyoruz ya. Yeter ki biz bakmasını ve görmesini bilelim. Ve şu da bir gerçek ki şu an buradayız. Ve şu an burada yaptığımız her seçimle geleceğimizi etkilemeye devam ediyoruz. O yüzden önemli olan, öncelikli olan şu an ve burasıdır. Geçmiş yaşamlar ya da gelecek yaşamlar değil. Şu an burada olandır. Zaten diyelim ki geçmiş yaşamlardan bir şeyler getirdiğinize inanıyorsunuz. Bazı konuların, bazı sınavların buralardan kaynaklandığını düşünüyorsunuz.
Tamam, hayat zaten size bunun işaretlerini verecektir. Örneğin hangi alanlarda sürekli bir mücadele etmek zorunda kalıyorsunuz? Hangi alanlardaki bazı konular hayatınızda sürekli tekrar ediyor? Oralara bakın. Oralarda çünkü demek ki bir şeyleri yanlış yapıyorsunuz. Demek ki yanlış seçimler yapabiliyorsunuz. Yanlış yollara girebiliyorsunuz. İlla astrolojiye bakmak veya başka bir şeye bakmaya gerek yok. Bu kadar net. Hayatımda sürekli tekrar eden bazı konular var. Demek ki burada benim ruhumda, benim kendimle ilgili anlamam, fark etmem, kabul etmem ve çözmem gereken konular var. Ben bunu değiştirebilirim. İşte mucize bu. Muhteşem olan bu. Karmayı temizlemek bu şekilde gerçekleştirilebilir. Bundan sonra şu andan itibaren siz de kendiniz için en iyi olanı seçmeye çalışın. Bazen hatalı seçimler de yapabiliriz. Dediğim gibi hiç önemli değil. Önemli olan hatalı bir eylemde bulunduğumuzu kabul etmektir. Yani ben böyle bir sipariş vermedim kardeşim, bu hayatı ben istemedim, lanet olsun düşüncesinden çıkıp tamam, kabul ediyorum. Ben eğer gerçekten isteseydim şöyle şöyle olabilirdi. Ya da ben de bazen demek ki yalan söyleyebiliyorum. Örnek veriyorum, hepimizin birçok arkadaşı vardır. Olmayan da vardır ama çoğumuzun vardır. Bu zaman zaman hayatımıza girip çıkan arkadaşlıklar da vardır. Dönemsel insanlar da vardır. Uzun yıllardır tanıdığımız dost olduklarımız da vardır. Çocukluk arkadaşlarımız da vardır. Mutlaka onlarda benzer bir şeyler buluruz kendimizde. Ee, bazen de mesela hayatımıza yeni girmiş bir insanın, e, bir insanla sorun yaşayabiliriz. Mesela böyle zamanlarda ben çok düşünürüm. Benim gerçekten çok iyi anlaştığım, çok eğlendiğim arkadaşlarım da var. Peki onunla madem böyle neden sorun yaşıyorum? Çünkü demek ki bir yerlerde ben de birilerine karşı belki samimiyetsiz davranmışımdır. Belki yalan söylemişimdir. Belki ondan çok hoşlanmadığım halde sırf kırmamak için onu kabul ediyormuş gibi yapmışımdır. Bakın mış gibi. Mutlaka ama bir yerlerde bir şey yapmışımdır ki onun yansımasıyla karşı karşıyayımdır. İşte olaylara bu şekilde bakacağız ve şunu unutmayacağız ki vermeden almak Allah'a mahsustur. Ne istiyorsak önce onu biz başlatacağız. Verme ve alma döngüsü, yani karmik döngü böyle başlar. Sevgi istiyorsak sevgi vereceğiz. Dürüstlük istiyorsak dürüstlük. Samimiyet istiyorsak samimiyet.
Bu kadar. Bu kadar basit. Bu kadar basitken işleri tek zorlaştıran da ne biliyor musunuz? Ego. İnsan egosu. Yani zihin. Hayır efendim, ben onun ayağına gitmem. Ay sevmesin hasbam işte, ben de bundan sonra görüşmüyorum o zaman. Tamam, bitti. Tamam, bu da bir seçim, bu da bir tutum. Bu şekilde devam edebilirsiniz hayatınıza. Ama o zaman şikayet etmeyeceksiniz hayatınızdan. Sistem tam olarak bizden bunu istiyor işte. Yani sen bir eylemde bulunuyorsan, okey, sonuçlarıyla yüzleşirsin, kabul edersin. Yani bir konuyu ya değiştirmek için yeni bir seçim yaparsın, kabule geçersin ya da şikayet etmeyi bırakırsın. İnkarda kalıp şikayet etmeyi bırakırsın. Biraz böyle işliyor. Ve astrolojide de karmik gezegenler, aslında birçok karmik konu ve gösterge var. Elbette ay düğümleri, Satürn zaten Lord of Karma olarak geçiyor. Yani karmanın kralı. Zaten bize ne diyor? Ne ekersen onu biçersin. Ee, Satürn doğum haritalarımızda hangi alandaysa bulunduğu burç ve burcun psikolojik konuları dahil olmakla beraber biz en ağırlıklı olarak o konuları öğrenmeye ve sindirmeye gelmişiz demektir. Satürn'ünüzün bulunduğu burç, o burcun psikolojisi aşmanız gereken en temel konuları gösterir ve bulunduğu alan aşmanız gereken en temel konuları gösterir. Örneğin e, Satürn onuncu evinizde, kariyer evinizde. Bulunduğu burç diyelim ki Koç burcu olsun. Koç burcunun en temel özellikleri başlatmak, liderlik ama e, olumsuz özellikleri, her burcun gölge yönleri var demiştik bu arada. Bu şu an Koç'u sadece örnek olarak verdim. Koç burçlarıyla konunun hiçbir alakası yok. Koç takım yıldızının psikolojisinden bahsediyoruz. Aslında ilkbahar döneminden cıvıl cıvıl, canlı, heyecanlı, başlatıp devamını getirememe problemi vardır. Mesela istikrarsızlık vardır. Dolayısıyla Satürn'ün Koç burcunda olup kariyer evinde olması kişinin ekstra çabalaması, ekstra disiplinli bir şekilde çalışması gerekliliğine, rahatlığı ve konforu bırakmak, çalışmayı ve her konuda kendini öne atmak yerine ekip çalışmasına uyumlanıp yeri geldiğinde geride durabilmeyi, adı geçmeyen ama işe büyük katkısı olan adam olabilmeyi başarmayı öğrenmeye gelmiştir. Örneğin bu şekilde de haritalarımızdan yola çıkarak kendi haritalarımızdaki yansımalarına da bakabiliriz. En önemlilerinden biriydi Satürn. Tabii ki dediğim gibi ay düğümleri, ayın kendisi, örneğin doğumdan önce ayın, doğum haritamızdaki ayın son kavuşum yaptığı gezegen bu hayata neler getirdiğimizi, neyi beraber getirdiğimizi gösterir.
Gideceği son, e, sonraki kavuşum yapacağı, yani ilk kavuşum yapacağı gezegen ise neler yapmamız gerektiğini gösterir. Hemen küçük bir örnek vereyim yine kendimle ilgili. Benim doğum haritamda ayın en son açı yaptığı gezegen Jüpiter. Bu demek oluyor ki belki de geçmiş hayatlarımdan bu hayata birçok bilgi birikimi, bununla ilgili zenginlik, yani bereketli bir şekilde iyimserlik, cömertlikle gelmişim. Ama kibirli olmak gibi handikapları ve gölgelerine de dikkat etmem gerekiyor. Ee, çok güzel bu arada ayın öncesinde Jüpiter'le kavuşum yapması. Ve ayımın ilk kavuşum yapacağı gezegen de Merkür. O da benim bu hayatta bilgiyi yaymak üzere, yazarak veya anlatarak bilgiyi toplayıp yaymak üzere bulunduğumu gösteriyor mesela. Bunun gibi sizler de ayın bulunduğu kısma bakıp gerisindeki gezegenle ilerisindeki ilk gezegene bakarak doğum haritalarınızda, e, kendinizce, e, bununla ilgili bu arada yazılar falan paylaşacağım. Instagram'dan da takip ederseniz gezegen gezegen de konuşabiliriz bunları. Belki bununla ilgili videolar çekerim. Her videoda ayın son kavuşum yaptığı gezegen, ilk ge-, e, kavuşum yapacağı gezegen gibi. Ama sadece bu belirlemiyor tabii ki. Başka işte on ikinci ev, dördüncü ev, sekizinci ev gibi karmik evler, su evleri dediğimiz aslında, e, evler de var. Başka bağlantılar da var. Haritalarımızda da bu şekilde okuyabiliyoruz ama çok da takılmayın. Dediğim gibi öncelik şu an. Şu an her zaman yeni bir karma yaratıyoruz. E, ve baktığımız zaman zaten nerelerde aslında bir sıkıntı olabileceği, e, okunabiliyor. Yani haritaya bakmadan da hayatımıza bakarak buradaki bir şeyleri görebiliriz. Örneğin Satürn benim doğum haritamda kariyer evimde. Ama ben astrolojiye başlamadan önce zaten kariyerle alakalı karmik bir takım sıkıntılar olduğunu düşünüyordum kendimle ilgili. Çünkü yaşadığım bazı temalar vardı kariyer konularıyla ilgili, çalışma hayatıyla ilgili. Aynı şekilde siz de hayatınıza hangi alanlarda aile olabilir, para olabilir, ilişkiler olabilir, her türlü ikili ilişkiden bahsediyoruz. E, kariyer olabilir, arkadaşlıklar olabilir. Her konuda dönüp bakabilirsiniz. Bu şekilde de kendi kendinize yorumlayabilirsiniz. Evet, videoyu burada bitirmek istiyorum. Bu tarz videoları bundan sonra daha sık çekeceğim. Her zaman bununla ilgili zaten, e, bildirimde bulunuyordum. Yakında bu tarz videolar gelecek diye. Sizler de daha çok video istiyorsanız lütfen beğene tıklamayı ve hala kanalıma da abone olmadıysanız abone olmayı atlamayın. Sosyal medya hesaplarımdan takip etmek isterseniz aşağıya hesap bilgilerimi bırakıyorum. Başka bir videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.